Herkese merhaba. Foreks'in önderliğinde gerçekleştirmiş olduğumuz video çalışmamızın bu bölümünde vadeli ürünlerle alakalı kısa değerlendirme yapacağım. İlk etapta Borsaİstanbul otuz endeksine ve daha sonra da Kardemir ve Erdemir ile alakalı VİOP ürünlerine ilişkin en azından Haziran ayı gündemine yönelik teknik beklentiler nelerdir? Bu soruların cevaplarına ulaşacaksınız. Öncelikle şöyle bir borsa endeksi, borsaların performanslarına, VİOP ürünlerinin performanslarına, haftalık genel performanslarına bakalım. Nasıl geçirmişler haftayı? Üst taraftaki kutucuğumuzda e, borsaların performanslarını göreceksiniz. Bu hafta global tarafta Avrupa biraz daha pozitif. Yani endeksler kıyaslamasında D A X'ın yüzde on bire yakın, Kakaran e, endeksinin yüzde on bire yakın olduğunu görebilmekteyiz. Akabinde F T S E İngiltere borsasının takip ettiğini, A B D'nin de yüzde beş civarlarında, Nasdaq'ta yüzde üçe yakın, e, görüntü oluşturduğunu, pozitif bir performanslı oluştuğunu izlemekteyiz. V I X endeksi, korku endeksi, endişe endeksi, S and P beş yüz Volatility endeksi de diyebilirsiniz. Bu hafta yüzde on birlik bir değer kaybı söz konusu. Yani endişelerde biraz daha azalma söz konusu. Bize baktığımızda Borsaİstanbul otuz endeksi spot tarafta yüzde dört nokta altmış yedi, BIST yüz endeksi de yüzde dört nokta yirmi yedi. Yani bizim borsa performanslarımız yüzde dördün üzerinde primli oldu. Haftayı bu şekilde kapattı. Kategori halinde konuşacak olursak bankacılık endeksinin yüzde beşe yakın, sinayi endeksinin yüzde dördün üzerinde ve mali endeksinde yüzde beşin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani genel anlamda baktığımızda bu hafta global tarafta ve yurt içi tarafta borsa endekslerinde pozitif bir performans olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar spot taraftaki görüntüler. Vadeli tarafta endeks otuz içerisindeki hisselerin vadeli fiyatlarına ilişkin haftalık değerlendirmeyi incelediğimizde baktığımız zaman haftalık değişimde en fazla emlak, konut ve BİMAŞ olduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Emlak konut yüzde on beşlerde, e, BİMAŞ'ta, e, yüzde on bir civarında olduğunu görebilmekteyiz. Anlatacağım Ereğli tarafında yüzde altıya yakın, Kardemir tarafında da yüzde üçe yakın görüntüler var. Vadeli ürünlerde de önemli yükselişler var. Tabii ki haftayı negatif kapatanlar var. Koza, Sasa, Ülker, Enkay gibi, e, ürünler de bu haftayı negatif olarak kapatmış oldu. Ama genel anlamda otuz endeksinin içerisindeki o VİOP ürünlerini incelediğimizde geneli itibariyle bir pozitiflik olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra artık işin teknik tarafına geçebiliriz. Öncelikle Borsaİstanbul otuz endeksinin vadeli ürünü yakın vade grafiğinde ve on iki saatlik zaman diliminde paylaşmak istiyorum.
Özellikle Mart ayından itibaren önemli bir toparlanma var. Mayıs ayında bir dip yaptı ve Mayıs ayı o dibinden sonra çok önemli yükselişler devam ettirdi. Haziran ayında da yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyeli var. Teknik anlamda baktığımızda yüz yirmi yedi bin iki yüz elli bölgesini aştıktan sonra hareket alanı devam ediyor. Bu sebeple de yeni dönemde yüz otuz beş bin yedi yüze doğru bir hareket alanının ulaşabilme ihtimali, e, BIST otuz yakın vade sözleşme fiyatı için, yani Haziran vade için beklentinin yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. yüz otuz beş bin yedi yüz öncesinde yüz otuz bin ve yüz otuz iki bin yedi yüzlere kadar alan var. Peki bir geri çekilme olur mu? Mayıs ayında hatırlarsak bir düzeltme yapmıştı. Acaba Haziran ayında da bir düzeltme yapabilir mi? Burada yüz yirmi yedi bin iki yüz elli bölgesine dikkat edebilirsiniz. Eğer bu bölgenin altında fiyatlama reaksiyonu, yani kalıcı bir reaksiyon oluşturabilirse o zaman bir tepkiden bahsedebiliriz. Ancak fiyatlama reaksiyonlarını incelediğimizde tepki ihtimallerinin zayıfladığını da görebilmekteyiz. Bu sebeple de yüz yirmi yedi bin beş yüzün üzerinde yükseliş eğilimini yüz otuz beş bin yedi yüze taşıma ihtimali gündemde. yüz yirmi yedi bin iki yüz ellinin altında bir reaksiyon oluşturması alternatif senaryo konumunda da yüz yirmi dört bin yedi yüz elli ve yüz yirmi iki bin altı yüz ellilere kadar da olası bir geri çekilme teorik anlamda beklentisi görülebilir. Ama bu senaryonun biraz daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Ana destek bölgesi, yani genel algı yüz yirmi bin beş yüzün üzerinde yüz otuz beş bin yedi yüze doğru bir hareketin olması şeklindedir. Borsaİstanbul otuz endeksi ile alakalı VİOP beklentimizi paylaştıktan sonra artık Ereğli ve Kardemir'e geçebiliriz. Ereğli tarafına baktığımız zaman son zamanlardaki o düşen trend algısını sonlandırdı ve kabataslak baktığımızda da on iki Mayıs itibariyle aslında yukarı yönlü reaksiyonlarını hızlandıran bir görüntü söz konusu. Fiyatlama reaksiyonuna baktığımızda öyle çok ciddi bir fiyatlama görmüyoruz ama kademeli bir şekilde tam da trendsel faaliyetlere göre bir çıkışın olduğunu söyleyebiliriz ve alanın da devamına ilişkin düşüncenin yuk-, ön planda olduğunu da yeni dönemde söyleyebiliriz ve baktığımız zaman da şu anki mevcut sürecin de önemli bir bölgede olduğunu görmekte fayda var. Yükseliş eğilimi devam ediyor. Bir trend var. Yükseliş eğilimi trendin alt bölgesi kabataslak sekiz yirmi seviyesinden geçtiğini söyleyebiliriz. Eğer, e, buraya bir çizgi, e, ekleyecek olursak tam da yükseliş trendinin alt bölgesi burada, e, destek konumundadır. Bir geri çekilme olursa gidebileceği de maksimum bölge burasıdır.
Ve bir tane daha dikdörtgen çizmek istiyorum. Neden? Çünkü şu anda bulunduğu bölge gerçekten önemli. Neden önemli? Çünkü burada bir tepki hareketi olacak mı, olmayacak mı sorusuna cevap arıyor. Burada iki tane seviyeyi dikkat edebiliriz en azından kısa vadeli. Alt tarafta sekiz elli bir, üst tarafta sekiz altmış üç. Bu bandın dışına çıkılması durumunda hareket alanı hızlanacaktır. sekiz altmış üçün üzerindeki hareket alanı yükseliş eğilimine kaldığı yerden devam edecektir. sekiz elli birin altındaki hareket alanı trend içerisinde düzeltme olabileceği görüntüsü gündemde olur ama ana diyagramda, ana görüntüde sekiz yirmi üzerinde pozitif algı devam ettiği unutulmamalı. Peki nereye kadar devam edebilir? sekiz altmış üçün üzerinde yukarı yönlü reaksiyonlarda gidebileceği bölgelerde buradaki bakın zirve nere, hangi zaman diliminde yaklaşık olarak Mart ayının başındaki o zirve seviyesi neresi? Kabataslak baktığımızda dokuz on dokuzlara kadar bir hareket alanı, kısa vadeli görüntüde bir hareket alanı söz konusu. Trend değiştirdikten sonra trend görüntü, yeni trend haline adaptasyon sürecinde başarılı olduğu için yeni dönemde EREGL yakın vade sözleşme fiyatına yönelik pozitif beklentimizin ön planda olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da Kardemir'e bakacak olursak Kardemir'de de benzer Ereğli'ye bir görüntü var. Dikkat edildiyse düşüş trendini sonlandırması akabinde, yani kabataslak yirmi iki Mayıs'tan itibaren, yani yeni bir trend değişimi oldu. Otomatik olarak yeni görüntüsüne adapte olmaya çalışan bir seyir var ve baktığımız zaman da grafiksel anlamda da bu destekleniyor. Trendin alt bölgesine baktığımız zaman iki nokta elli üç ve iki nokta kırk altı bu seviyeler önemli bir bölge aralık temsil ediyor. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe Kardemir yakın vade sözleşme fiyatı için yükseliş eğilimi devam etmektedir. Yukarı yönlü hareketlerde bakın dikkat ederseniz iki altmış altılara kadar bir alan var. iki altmış altıları aşması durumunda iki yetmiş bir, iki yetmiş altılara kadar kısa vadeli olduğu gibi özellikle iki altmış altı bölgesini aşması demek Fibonacci diğer trendsel bölgeye ulaşabilme ihtimalleri var ki böyle bir durumda iki seksen beş hatta üç on dokuz, bakın üç on dokuz seviyesi de kabataslak, e, yirmi iki Ocak, yani yılın zirvesi de diyebileceğimiz bir bölge. Bu sebeple de özellikle yukarı yönlü reaksiyonlarda yeni dönem için yükseliş eğiliminin devamına ilişkin düşünce ön plandadır. Şu an için kısa vadeli olarak iki altmış altıyı takip edelim. iki altmış altıyı aşarsa yukarı yönlü eğilim daha da hızlanabilir. Yok aşamazsa biraz düzeltme hareketi oluşabilir ama düzeltme hareketi oluşsa dahi iki kırk altı iki elli üç bölgesi kırılmadığı müddetçe ilgili vadeli ürüne karşı pozitif reaksiyonun devamına ilişkin düşünce olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçevede Borsaİstanbul otuz endeksi, Kardemir ve EREGL VİOP ürünlerine ilişkin teknik detaylandırmalar ve başlangıç sürecinde bütün VİOP endeks otuz içerisindeki VİOP ürünleri ve borsa performansının neler olduğunu bu video çalışmamızda görmüş oldunuz.